Namazın sünnetleri nelerdir? 1. 5 vakit namazla cuma namazı için ezan ve kâmet okunması. 2. İmama uyan kimsenin imamdan sonra tekbir alması. 3. Namaza başlangıç tekbirini alırken elleri kulak yumuşaklarına kaldırmak. 4. İftitah tekbirinden sonra el bağlamak. 5. Birinci rekatta Sübhaneke'yi sessizce okumak. Sonra Fatiha'ya başlamadan önce Euzu Besmele çekmek. Diğer rekatların başında da Fatiha'dan önce Besmele çekilir. 6. Fatiha'nın sonunda işiten ve okuyanın içinden sessizce Amin demeleri. 7. Rükûa giderken Allahu Ekber demek. 8. Rükûda 3 kere Subhane Rabbiyel Azim demek. 9. Rükûdan kalkarken Semiallahu limen hamide demek. 10. Bunun ardından Rabbena lekel hamd demek. 11. Rükûda parmaklar açık olarak dizleri ellerle tutmak. 12. Rükûda dizleri dik tutmak, bükmemek. 13. Rükûda başla sırtı aynı hizada yere paralel bulundurmak. 14. Secdeye varırken ve secdeden kalkarken Allahu Ekber demek. 15. Secdede 3 kere Subhane Rabbiyel A'la demek. 16. Secdede kolları yere ve böğrüne yapıştırmamak. 17. İlk ve son oturuşlarda, secde arasındaki oturuşlarda elleri kıbleye dönük olarak uyluklar üzerine koymak. 18. Otururken sol ayağını yere yayıp üstüne oturmak, sağ ayağını ise parmakları kıbleye dönük şekilde içe kıvırarak dikmek. 19. Tahiyyatı sessizce okumak. 20. Son oturuşta tahiyyattan sonra salavat ve diğer namaz dualarını okumak. 21. İkindi ve yatsının ilk sünnetlerinde ilk oturuşta tahiyyattan sonra salavatları da okumak. 22. Selam verirken yüzünü önce sağa, sonra sola çevirerek selam vermek. 23. Önü açık yerde namaz kılındığında secde yerinin önüne namaz mahallini o geniş mekandan ayırıcı bir engel veya sütre koymak. Sütre, namaz kılan insanın önünde siper teşkil eden nesneye denir. Sünneti terk etmenin hükmü nedir? Sünnetleri terk etmek, namazın bozulmasını ve iadesini icap ettirmez. Sadece sevabını noksanlaştırır, feyiz ve nurunu azaltır.